Aile işletmelerinde böyle diyoruz ya işte, yani topluma çok şey geliyor. İşte birinci kuşak, ikinci kuşak, üçüncü kuşak gibi. İşin en zor tarafı yani hep eskilerin tecrübeleri üçüncü kuşak. Yani eğer üçüncü kuşağa iş geçiyorsa, başarabiliyorsa bir de biraz o iş nesilden nesile gidiyor. Yani genelde baba, oğul, oğuldan sonra işletme şeyini bitirmiş oluyor. Yaşım yani 48, yani üçüncü kuşakım. Yani oğlum Yusuf şu an işte üniversiteye başladı. O da gastronomi olarak eğitimini şu anda sürdürüyor. İnşallah onlar da bizden daha bu işin mektepli tarafı, daha böyle bir işin ne bileyim görsel şovu mu, daha böyle bir işin bilgi anlamında mı? Yani daha ileri taşıyacaklarına inanıyorum.
Ben Yusuf, 19 yaşındayım. Üniversite öğrencisiyim, gastronomi okuyorum. Burada hafta sonları babama yardıma geliyorum. Biraz yoğun olduğu için. Tatil olduğu günler, okulun olmadığı günler geliyorum. Çalışmayı seviyorum. Ben küçüktüm. İlkokula falan giderken dedemin yanına gidiyordum. Orada yerleri falan süpürüyordum. Ona yardım ediyordum. Dedemle vakit geçiriyordum eskiden. O zamandan beri dükkanlardayım.
Yani ufakken hani dedesinin yanında reyon önünde reyonları siliyor. İşte ne bileyim babam bir sipariş hazırlayacak, reyondan köpük tabağı babama uzatıyorlar böyle. Yani aslında onlar o dönemlerde böyle bir oyun gibi başlayıp ama işte diyorum yani dönem içinde mesleğe sevdiler. Çünkü yani tamamen zamanımızın büyük bölümü yani dükkanda geçiyoruz. Yani sabah 8 gibi başlayıp kapanışına kadar, akşam 9'una 10'una kadar eşim de dahil, işte ablam dahil böyle yani ailecek yani dükkanda vaktimizi geçiyoruz yani.
Kardeşim de geliyor. O da lise okuyor. Okuldan sonra geliyor o da babama yardıma. Babam biraz sert biri. Sert bir kişiliğe sahip. Kolay kolay böyle yumuşak yanını göstermez. Ama içten içe de çok seven biri. Herhangi bir yanlışımızda çok çabuk sinirleniyor. Her şeyi çok iyi yapsak bile küçücük bir hatada o hatamızı görüp laf söyler yani. Kaçırmaz onu. Onu da yanlış yapmamak için. Burada genelde tezgah arkasındayım. Ya et reyonunda oluyorum. Izgarada adam eksikse ızgaraya geçiyorum yardıma. Yani yoğun olduğu günler yoruluyoruz. Bütün gün ayaktayız çünkü. Çalışanlar daha fazla çalışmamı istiyor. Kendi işimiz olduğu için. O yüzden biraz daha fazla çalışıyor bile olabiliriz. Yani gastronomi okuyorum ben. Onun için daha farklı bir yerlere gitme hedefim var. İstanbul içi olur. Belki yurt dışı olabilir. Sadece burada kalmayıp daha da büyümek istiyorum. Bu hizmet biraz zor bir sektör. Çünkü insanlara hizmet ediyorsun. Bu da biraz zor oluyor. Bence herkes bu işi yapamayabilir. Çünkü biraz sabır istiyor. Sabır isteyen bir meslek. Bir de zor da bir meslek çünkü güç harcıyorsun. Çok yoğun olduğu zamanlar biraz da böyle panik oluyor. O yüzden strese girebiliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.